Daha uzun olsaydı şarkımız keşke. İçindeki çölde vaha gibisin düşününce. Tek başına otururken o kafede. Anladım çiçek açarmış ruhlar sevince. Cama vuran su damlacıkları kaderim. Çöken yalnızlığa artık mahkumum. Hasretin dalgasına karışır Karadeniz'in gizlice. Anladım çiçek açarmış ruhlar sevince. Avunmak nafile. Yarınlar yok. Yarınlar soğuk. Anladım çiçek açarmış ruhlar sevince.